Evet, herkese selamlar. Ben Kartal Han Yılmaz. Bugün de Türk Racing League'de Süper Lig'inde as pilot olarak yarışıyorum. Yedek pilotum normalde as pilotla terfi ettim diyelim. Pilot eksikliğinden dolayı as pilot olduk. Tabii başta katılmadığım için yedektim. Şimdi asa dönüştük. Alfa Romeo pilotuyuz. Tabii üstümüzde yine McLaren tişörtü var. Evet, short qualified yani kısa, kısa sıralama turu yapacağız yine 18 dakikalık. Akabinde de yarışa geçeceğiz. Sıralama turundaki sıralamaya göre. Ve güneşli, çok güzel. Yarışımız güneşli. Evet, güzel bir tur bizi bekliyor diye ümit ediyorum. Evet, çok iyi döndük. Daha ilk iki virajda 0.3'e yakın geliştirdik turumuzu. Evet, neredeyse yarım saniye daha iyiyiz. Evet, burayı da iyi döndük. Şimdi S virajlardayız. Evet, hala yarım saniye daha iyiyiz. Şu an. Hadi bakalım. Son viraj. Ve bir sıra geçiyoruz. 5. oluyoruz. Biraz daha kontrolü bizden alacak. Evet, aldı. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Umarım size eğlenceli bir bol geçişli, bol aksiyonlu bir yarış izletirim. İnşallah yarış dışı kalmam da bunu da yayınlarım diye ümit ediyorum. Çünkü yarış dışı kalınca bir malzeme olmadığı için yayınlayamıyorum. Yani yarış dışı kalmamak önemli o yüzden. İçerik çıkabilmesi için. Evet, videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Olmazsa da canınız sağ olsun. O zaman hadi yarışa geçelim. Hadi bakalım. Yine her zaman gibi kötü bir kalkış.
Uuu, yapma. Ay, yapacağım hiçbir şey yoktu gerçekten ya. Önüme kırdı. 5 saniye ceza mı verdi bana? Ya gerçekten inanamıyorum ya. Allah'tan kanat kırmadık da bari. Neyse, moral bozmayalım. Elimizde olmayan nedenlerden oldu. Ama moral bozmuyoruz. Yarışa odaklanıyoruz. Kötü bir başlangıç oldu bizim için. Ama olsun, dediğim gibi sarı bayraklar var.
Yellow flag.
Bir kişiyi geçtik. Orada bir spin gördüm sanki. Evet, şimdi önümüze odaklanacağız. Her şey iyi hoş da o ceza kötü oldu. Yani direkt önüme kırdı. Oyun ceza veriyor. İlginç. Önüme kırıyor derken yani o da tabii spin attı. Spinle direkt önüme düştü. Frene bastım ama. Evet, burada Ercan'a geçmek istiyorum. ERS'yi bastım. Evet, burada Ercan'ı geçtik. Güzel bir şekilde S viraja gelmeden önce. Bir sarı bayrak daha var. Evet, dışarı taşan bir pilot oldu.
Green flag.
Evet, Berke dışarı taşmış. Evet, temiz yarışabilirsek yukarılara tırmanmamamız içten bile değil. Evet, 5 tane pilot var önümde. Beşli konvoy.
Evet, bir tanesi gitti.
Green flag, green flag, we're racing again.
Bir sarı tekrar yeşile bir döner gibi oldu. Evet, bir McLaren pilotu orada spin attı.
There's been an incident on track resulting in loose debris.
Bir sarı bayraklar var.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Tamam, yeşile döndü tekrardan. Evet, orada o pilota çarpmamış olmamız güzel.
There's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Öndeki beşli konvoydan bir pilot daha elenmiş oldu. Çok kötü. Bir tane spin atan pilot var. Ve 9.luğa yükseliyoruz.
Good, good job, nice overtake.
Evet, Berke'ydi galiba o. Aynen Berke.
Okay, clear.
Pite giren var. Çok erken sanki. Acaba kanat kırması falan mı oldu? Kanat kırılması. 8.
We're approaching the pit window.
turda pit bayağı erken.
You'll be on the mediums.
Evet, burayı güzel döndük.
Pit window open. Let's box this lap.
10. turdayız. Bir tur daha giderim sanki ya.
Yellow flag. We're leading our teammate by 20.4 seconds.
Lastiklere bakacağım şimdi. Sarı bayraklar var önümüzde.
Green flag.
Yok, bir tur daha gitmez herhalde. Önümüzdeki pilotlara yaklaşmışız. Evet, Tuna Yılmaz'a yaklaşmışız. Galiba hata yaptı kendisi. Pite girelim.
Understood, stopping this lap.
Medium'ları takalım. 5 saniye cezamız var, onu da çekeceğiz. Bu arada Tuna Yılmaz'a 8 saniye oldu. Bu güzel haber. Biz 5 saniyemizi çekeceğiz tabii. Sonra tekrar yetişmeye çalışacağız öndekilere. Burada medium, tamam. Hadi bakalım. Alfa Romeo pit ekibi bizi bekliyor. 5 saniye çekiyoruz. Değiştir, değiştir, değiştir.
Go, go now.
Hadi bakalım. Evet, 11. Ya bir tane bile uyarımız yok. Çok iyi aslında. Sadece o 5 saniyelik ceza olmasaydı muhteşem olacaktı. Bu arada hard takanlar var arkada.
Bence hard yanlış karar, medium idare eder çünkü. Gerçi tabii önceden kanat kırdılarsa o zaman hard takmış olabilirler daha ilk turlarda. Burada medium'un bu pistte gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Hayır. Oo, nazar değdiriyorduk neredeyse. Evet, arkayı kaybediyorduk orada. Son anda toparladık. Ama güzel toparladık. Ama aklım çıktı yani. Hemen overtake'e basalım. Bu arada Ercan'la 7 saniye olmuş fark. Muhtemelen bir hata yaptı herhalde. Evet, yeşil sektör geldi medium lastiklerle. Dediğim gibi medium lastiklerin bu pistteki performansı muhteşem bence. Burada Ercan'ı artık görüyoruz.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Ve sanal güvenlik aracı girdi.
Just be careful.
Sanal güvenlik değil de gerçek güvenliğe dönüşse süper olurdu aslında. Evet, sanal güvenlik aracı çıktı.
Okay, clear.
Hemen overtake'e de bastık. Ama fark çok açılmış. Yok, çok açılmamış ya. Zaten öyleydi, pardon. 12 saniye falandı. Tuna'nın da 11 saniye cezası vardı. Doğru hatırladım şimdi. Hadi bakalım. Şimdi yetişmeye. Şöyle overtake'e de basalım. Bayağı birikmiş sanal güvenlik aracındayken çünkü. Evet, S virajlar böyle dönülür. Ardından da overtake'e basılır. Hadi bakalım. Bir pit daha var. Bakalım pitteki geçebilecek miyiz? Evet, 8 saniye cezası vardı. Ve geçtik.
The gap behind us is 3.3 seconds.
Acaba kanadını mı kırdı? Ya da hiç pite mi girmemişti bilmiyorum. Belki 6 saniye cezasıyla arkamızda 3,5 saniye farkla. Öndekilerle maalesef farkı kapatamıyoruz.
O ilk turdaki hata, daha doğrusu ilk turdaki olay diyeyim. Burada yine yeşil sektör, çok ilginç. İlk virajdaki hata ve Ercan yarışçı kaldı ve güvenlik aracı.
Been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Güvenlik aracı girdi. İşte bunu bekliyorduk. Pite girelim mi? Yok, girmeyeceğiz tabii ki. İşte bunu bekliyordum gerçekten.
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast.
Çok güzel oldu.
Reduce your pace.
Cezamız yok. Şu an gördüğüm herkesin cezası var. Gayet güzel oldu bu güvenlik aracı. Evet, pite girenler var. Onları geçmek istiyorum. Evet, bir kişiyi geçtik. Bir kişiyi geçtik. Pite girenler soft lastik taktılar. Ama işte medium'un burada tabii kullanılmış medium bizimki. Ama hala %14'lerde. Yani bu pistte medium çok iyi. O yüzden softlarla yarışabilirim diye düşünüyorum. Burada arkamıza DT aldığı bir yarışçı Berke. Onun için kötü ama bizim için iyi haber tabii ki. Şu an 7.liğe kadar yükseldik. Artık güvenlik aracının çıkması lazım. Burada arkada bir bana vurdu mu? Acaba bilemedim şu an. Sanki vurduğunu hissetmedim ama. Evet, güvenlik aracı çıkıyor.
Safety car is in this lap. Safety car in this lap. Let's make sure those tyres are up to temperature and remember there is no overtaking until the timing line. Stay in position until the green flags.
Şöyle lastiklerimizi ideal sıcaklığına getirelim. Güvenlik aracı çıkıyor şu an. Umarım Ferrari pilotunu hemen geçeriz. Yani solda pite giren bir pilot gördüm sanki.
Green flag.
Evet, iyi start alamadık. Hafif burada da yavaşlamak zorunda kaldım.
Evet, arkadan McLaren pilotu geliyor. Şu an 8.liğe kadar düştük. Tek uyarımız var bu arada. Hadi bakalım, overtake'i tekrardan basıyoruz. Şimdi öndekilere yetiştirmeye konsantre olacağız. Arkada bir kapışma var.
Okay, gap ahead is 2.3 seconds.
Evet, bir sarı bayrak var. Tuna Yılmaz yarışçı kaldı.
Okay, clear.
Biz de 7.liğe çıktık tekrardan. Burada yol vereceğim ona. Hiç zorlamaya gerek yok. Çünkü Fişali'nin benden daha hızlı olduğunu dünkü antrenmandan biliyorum. Dün antrenman yaptık. Bayağı hızlı kendisi. Ama şimdi ondan kopmasak, DRS alabilsek falan gayet güzel olur.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
Ama maalesef koptuk. Burada arkamızdan McLaren pilotu da yaklaşıyor. Şu an 8.yiz. En hızlı ilk sektör her zamanki gibi geldi. Evet, lastiklerimizin durumu bu. Evet, Semilyon'a yetişiyoruz galiba. Daha hiç DRS kullanamadık ya.
There's 5 laps of fuel remaining.
Evet, ikinci sektörü de yeşil aldık. Hızlı kullanıyoruz ama DRS kullanamıyoruz. Daha hiç kullanmadım DRS ya.
Burada hafif sosis körbün üzerine çıktık. Ama bir sıkıntı olmadı. Çok süre kaybettiğimizi düşünmüyorum. Evet, 0.4 daha iyiyiz. Evet, fena dönmedik burayı. Evet, arkamızdaki McLaren pilotuyla 3 saniye kadar çıkarmışız farkı. Yine en hızlı ilk sektör. Evet, overtake'imiz de azalmış. 4.6 milyonlu aramızda. Onu kapatmaya çalışacağım. 6 saniye fark var. Tabii soft lastikleri vardı. Biraz da o kadar kolay, o yüzden geçebildiler beni. Tabii hata da yaptık. Şimdi yarışa odaklanalım ve ön tarafları kovalayalım.
There's 4 laps of fuel remaining.
Evet, bir uyarı daha aldık. Bir uyarı daha alırsak 3 saniye ceza alacağız. Dikkat etmem lazım. Son 2 tur. O ceza almamaya çok dikkat etmem lazım.
Our gap to the car in front is 4.9 seconds.
Uf, arkayı kaybediyordum sanki. Orada bir hata yaptık. Maalesef. O bize bir sıraya mal olmuş olabilir. Evet, 5,5 saniye. Çok kritik gerçekten. Son tura giriyoruz şimdi.
Hadi bakalım.
This is your final lap, final lap of the race.
Son turdayız. Dikkatli sürelim. Tamam, burada cezayı almadık. Hemen overtake'i açtık. Son turdayız zaten. 5.6. Çok kritik. Gözüm bir yandan orada. Ya kıl payı kaybedeceğiz ya kıl payı kazanacağız. Fena dönmedik sanki S virajını. 5.8. 5.9 oldu. Yapma.
Hey Jeff, thanks for your work this weekend. Well done, mate. Team effort. Thanks to all the boys.
Ve beşinciyiz. Beşinci olduk. Hem Semih'i hem Semilyon'u geçtik. Gayet güzel. Gayet güzel. Beşincilik de gayet iyi. Oh be. Fişali üçüncü oldu. Gayet güzel. Hem Semih'i hem Semilyon'u geçtik. Evet, güzel. Beşinci başladık zaten. Beşinci de bitiriyoruz. O 5 saniye ceza olmasa belki daha da ileride olacağız. Evet, güzel bir yarış izlettiğimi düşünüyorum sizlere. Bol çekişmeliydi. Geçiş çok göremedik. Yani güvenlik aracının arkasında ben medium lastiklerleydim. Benim arkamdakiler softtu. O yüzden bir anda hızlanamadı ve beni geçtiler. Orada da benim de hatam var. Hatam yok değil. Startta da talihsiz bir olay yaşadık. İlk virajda direkt önümüze spin atan bir araç düştü ve mecbur çarpmak zorunda kaldık ve üstüne de 5 saniyede ceza aldık. Allah'tan orada kanat kırmadık. Neyse ki bir şekilde bitirdik. 5. olmayı da başardık. Güzel yarıştı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, Deryar Damarsar da günün yarışçısı olmuş. Benim 2 sıra gerimdeydi. Muhtemelen belki birinci bile bitirmiş olabilir. Yok, birinci bitirmemiş galiba. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorum atarsanız şunu yap, bunu yap, şöyle daha iyi olur, böyle daha iyi olur diye fikirleriniz varsa o şekilde yazabilirsiniz yorumlara. Aşağıda da Discord linkim var. Oradan da sohbet edebiliriz, tanışabiliriz, gelebilirsiniz. Tekrardan teşekkürler beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And